Bismillahirrahmanirrahim. Cuma sabahına kalktık. Servisler de gitmiş. Uyanır uyanmaz bir çıkan oldu. Fakat ayak seslerini duymadık. Çünkü kapı açıldı, patilerdi o ayak sesleri. Kameraya yakalamayayım diye. Buradan gözüküyor. Bütün gece evimin önünden ayrılmadılar. Ve kabız kaşıntılarla kalkıyoruz. Kolumuz da bu sefer. Bu sefer kola. Güçlü bu akbaba be. Güçlü bunlar be. X hamster kadar güçlü.